Bu kürsüde her zaman gayet açık ve net konuşmamız gerekiyor, gerçeği ifade etmemiz gerekiyor. Ben de gayet açık ve net söylemek istiyorum. Bugün maalesef Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve saray iktidarı memleketi batırdı. Evet, gerçek bu. Memleketi batırdınız. Tarihin en ağır ekonomik buhranıyla toplumu karşı karşıya bıraktınız. Toplumu büyük bir işsizlikle, derin bir yoksullukla, enflasyonla baş başa bıraktınız. Nasıl olmasın ki? Bakın yarın Merkez Bankası faizle ilgili bir karar verecek. Bugün Maliye ve Hazine Bakanı'nın kardeşi Sayın Seydullah Nebati açıklama yapıyor. Yarın diyor Merkez Bankası'nın pas geçmesi gerekir ama benim tahminim diyor 1 puan faizi indirecekler diyor. İşte böyle bir tablo yarattınız maalesef. Bunu söyleyen Maliye ve Hazine Bakanı'nın kardeşi. Herhalde yarın Merkez Bankası'nın vereceği karar da belli oldu. Değerli milletvekilleri, bugün görüştüğümüz bütçenin de bir anlamı kalmadı maalesef. Çünkü saray yürütme bütçeyi meclise sunduğunda dolar 9 liraydı. İşte bugün 15 liraya dayandı. Ek bütçeyi de herhalde bu arada hazırlıyorsunuzdur. Nasıl bu duruma geldik? Sorun sistemde değerli milletvekilleri. Bakın bir hatırlatma yapacağım 2014'ten. 12 Mayıs 2014. Bugün de sarayın iktisatçısı olan, Cumhurbaşkanı'nın danışmanı olan Yiğit Bulut 2014'te ne demiş? Her vatandaşın varlığı en az 3 katına çıkacaksa başkanlık sistemi olmazsa olmaz ilk şarttır. Ne büyük bir gaflet, ne büyük bir cehalet. Vatandaşın varlığı artmadı ama gerçekten Türkiye'yi yönetenlerin mal varlıkları kaç kat arttı kimse bilmiyor. Çünkü siyaset bir zenginleşme aracı olmuş, siyasi ahlak maalesef çökmüş. 2014'te fiilen zaten bu tek adam sistemine geçtiniz. OHAL döneminde OHAL'i fırsat bilip Nisan 2017'de de hukuken geçirdiniz memleketi ve maalesef bu sistemle Türkiye 83 milyon freni patlamış kamyon gibi uçuruma sürükleniyor. Değerli milletvekilleri, bu laflar edilirken, başkanlık sistemi güzellemeleri yapılırken bir Bulgar levası 1 liraydı. Bugün bir Bulgar levası 8 lira. 8 lira memleketi getirdiğiniz hale bakın. Dolarla maaş almıyor kimse ama vatandaşın aldığı her şey dolara endeksli. Her şey. Yoksul Afrika kıtasında, Mali'de, Tanzanya'da asgari ücret ne kadar biliyor musunuz? 200 dolar. Yoksul Afrika ülkesinde, Mali'de, Tanzanya'da, Orta Asya'nın Türkiye Cumhuriyetlerinde ortalama 400 dolar. Bugün Türkiye'de ne kadar? Şu an itibariyle 190 dolar. Yarın belki 150 dolar olacak. Siz asgari ücreti arttırın ama önce gerçek tehlike olan enflasyonla, hayat pahalılığıyla mücadele edin. Gerçek tehlike o çünkü. Faizle uğraşıyorsunuz ya.
İnsanların alım gücü eridi. Ne diyordu Genel Başkanınız Sayın Erdoğan? Taahhütünüz neydi millete? 2003, 2023 yılında kişi başına düşen milli gelir 25 bin dolar olacak. Taahhütünüzdü bu. Taahhüt. Söylem değil. Ne oldu? Nerelere geldik? Çünkü sorun sistemde. Merkez Bankamızı bile, milletin Merkez Bankası'nı bile maalesef iflas noktasına getirdiniz. Ve çok acı bir şey var. Bugün ekonomiyi batıranlar, ağır ekonomik bunalımın sorumlusu olanlar, kendi kusurlarıyla bu ekonomik tabloyu yaratanlar maalesef bugün ne diyor sarayın koridorlarında? Ağır ekonomik bunalım sebebiyle OHAL ilan edilebilir, hazırlanın. Neden? Anayasa bu yetkiyi veriyor mu yürütmeye? Kendin batıracaksın, sonra OHAL ilan edeceksin. Neden istifa etmeyi düşünmüyorsun da OHAL'i düşünüyorsun? Sorumlu sensin. Ekonomiyi sen batırdın. Öyle diyordunuz ya, benim, ben bu ekonominin sorumlusu. O zaman istifa et, istifa et, memleket seçime gitsin. Ya da meclis seçim kararı alsın. OHAL mi, seçim mi? Olağanüstü hal mi, seçim mi? Hangisi vatandaşın lehine? Hangisi? Bakın burada ifade edildi. Anneler, babalar bebek maması çalmaya teşebbüs ediyor marketlerde. Ne kadar acı bir tablo değil mi? 1 liraya ekmek alabilmek için, 1,25 liraya ekmek alabilmek için kilometrelerce kuyrukta emekliler bekliyor. Ağlıyor insanlar, ağlıyor. Türkiye'nin gerçeği bu. Okullarda, sınıflarda açlık sebebiyle bayılan öğrenciler var. Kim bu tablonun sorumlusu? Dış güçler mi? Büyüklere masallar, küçüklere gerçekler. Ne güzel değil mi? Harika. Şimdi de OHAL. Ya bizim OHAL'e değil, demokrasiye, hukuka, özgürlüklere ihtiyacımız var. Bizim OHAL'e değil, güven ve siyasi istikrara ihtiyacımız var. Eğer bu bilinçli söyleniyorsa gaflettir, cehalettir. Aynı zamanda da Türkiye'ye ihanettir. OHAL'i düşüneceğinize gelin sandığı getirin. Milletten korkmayın. Bu sistem demokratik hukuk devletini de çökertti. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Öğrenciler cezaevinde, akademisyenler, gazeteciler, siyasetçiler cezaevinde. Boğaziçi'nde okuyan iki öğrenci hala cezaevinde. Niçin eylem yapmışlar? Ya gençlere bile tahammülünüz yok artık. Gençleri bile terörist yaptınız. İstanbul İl Başkanımız, İstanbul'u kaybettiniz ya, nasıl bir kin ve intikamsa 5 ayrı dosyadan toplam 10 yıl hapis cezası verildi. Yargıtay'da bekliyor. Bu da yetmedi.
Bugün derdest devam eden 4 tane soruşturma, 3 tane ceza davası, 3 tane tazminat davası, 1 milyon 400 bin lira talep ediliyor. Ya bu ne korkudur? İstanbul'u kaybettiniz. İlk seçimde ne olacağını da biliyorsunuz. Sayın Genel Başkanınız söyledi. Yalnız değerli milletvekilleri, adalet yoksa akıl vicdana danışmaz, merhamet zihinden uzak durur, uzak. Bakın yıl 1988, Genel Başkanınız Erdoğan, dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Halkı kin ve düşmanlığa tahrikten hapis cezası aldı, Yargıtay onadı. Değil mi? Sonra Amerikan Başkonsolosu kendini ziyaret etti. Amerikan Başkonsolosu ile beraber Türk yargısının kararını eleştirdiler. Biz de eleştirdik, doğru değil. O zaman demedi ya benim yargımın verdiği karardır, devletimin yanındayım, sorun değil. Amerikan Başkonsoloslu'yla birlikte basın toplantısı da yaptı. Tam 3 kere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu Erdoğan. Tam 3 kere. Şimdi bugün ne diyor? Ben AİHM kararını tanımıyorum, Anayasa Mahkemesi kararını tanımıyorum. AİHM kararını, Anayasa Mahkemesi kararını eleştirebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Ama tanımıyorum diyemezsiniz. Tanımıyorum demek hukuk devletini tanımıyorum demektir. Hukuk devletini tanımadığınız zaman işte böyle bakın. Doların halini, ülkenin halini görün. Dolar 10 lira mı olur diyorduk. Şimdi keşke 10 lira olsa diyoruz. Memleketi ne hale getirdiniz maalesef. Şimdi daha önce de seçim bildirgelerinizde Erdoğan millete ne diyordu? Evrensel hukuk. AİHM kararlarına göre reformlar yapıyoruz. Yol haritamız Avrupa kıstasıdır. Nereden nereye? Şimdi Afrika Ligi, Orta Asya Ligi oldu herhalde. Değerli milletvekilleri, çok samimi bir şey söyleyeyim. Nobel Barış Ödülü sahibi Elie Wiesel'in sözü bu. Güzel bir söz. Adaletsizliği önleyecek gücümüzün olmadığı zamanlar olabilir. Ama adaletsizliğe itiraz etmeyi beceremeyeceğimiz bir zaman asla olmamalıdır. Bari itiraz edin. Adaletsizlikleri önleyemiyorsunuz. Bari itiraz edin ama edemezsiniz. Çünkü bir gerçek var. Herkes gibi siz de sarayın vesayeti altındasınız. Ağır bir vesayetle karşı karşıyayız. Ve tarihten bir ders. Atina kentinin anayasasını ve yasalarını yapan Solon. Biliyorsunuz bir devlet adamı ve şair. Atina'dan tiran olmamak için uzaklaşıyor. Mısır'a gidiyor, Kıbrıs'a gidiyor, sonra Anadolu'ya geliyor. Sonra Sicilya'da bir kent kuruyor. Bir kent kuruyor. Atinalıları, hemşerilerini de bu kente taşıyor. Sonra bir bakıyor, aradan zaman geçiyor. Kenti yöneten kişi tiran olmuş, bir diktatör olmuş. Atinalılara sesleniyor. Şöyle diyor.
Eğer bugün çok sıkıntı çekiyorsanız suçu tanrılarınızın üstüne atıp söylenmeyin. Kendi yaptığınız hatayı kabul edin. Kimilerine o kadar büyük bir güç tanıdınız ki o güçle sizlerin boynuna mutlak itaat boyunduruğunu takmalarına izin verdiniz. Ve size yalanlar söyleyen bir adamın tatlı sözlerine kandınız, kötülüklerini görmezden geldiniz. 2500 yıl önce söylenmiş, 2500 yıl önce söylenmiş bu sözler bugün de nedense aklımıza geldi. Buradan söylememiz gerekli. Tarihten güzel bir ders değerli milletvekilleri. Sistem iflas etti. Siz de iflas ettiniz. Saray iktidarı da iflas etti. Bunu asla unutmayın.
Tamamlayın sözlerinizi.
Değerli milletvekilleri, yeni bir sisteme ihtiyacımız var. Güçlü kurallara, güçlü kurumlara, güçlü kadrolara ihtiyacımız var. Gücü bir kişiye bırakırsanız sonuç ortada. Vatandaş kan ağlıyor, kan. Sizin yüzünüzden. Siz hala bu ucube sistemi dayattığınız ve desteklediğiniz için yeni bir sisteme ihtiyacımız var ama hiç kimse merak etmesin. Hiç kimse umutsuz olmasın. Bu tek adam sistemini ve bu adaletsiz düzeni mutlaka değiştireceğiz. İlk seçimde genel kurulu saygıyla selamlıyorum.